Selamun aleyküm arkadaşlar. 5. sezonda düşman olarak Moğollar ön plana çıkarken, uçlara yeni gelen Karacelasun gerçek tarihte yaşadı mı sorusu akıllara geliyor. Merak edilen bu soruya günümüze ulaşan tarihi kayıt ve belgeler ile bu videomuzda kısaca yanıt arayalım. 1243 yılında gerçekleşen Kösedağ Savaşı sonrası Anadolu'da egemen güç haline gelen Moğollar, daha sonra Tebriz merkezli İlhanlı Devleti'ni kurmuşlardır. Önce Anadolu Selçuklu, daha sonra da Anadolu Beylikleri İlhanlı Devleti yıkılana dek, vasal olarak İlhanlılara vergi ödemişlerdir. Bu devletin kurulmasından sonra, yani İlhanlılar döneminde ise Alıncak Noyan, Samagar, Kongurtay, Sülemiş, Emir Çoban ve Timurtaş Noyan gibi çok sayıda önemli Moğol komutanı ve vali Anadolu'ya gelmiştir. Bu gelen vali ve komutanlar Anadolu'yu İlhanlı Devleti adına denetim altında tutmuşlar ve vergi toplamışlardır. Ancak kuruluş döneminde Anadolu'ya gelen Moğol komutanları arasında Karacelasun isminde birine ise rastlanmaz. Bu nedenle son bölümlerde izlemeye başladığımız Moğol komutanı Karacelasun için tarihte yaşamış bir komutan olmadığını ve diziye özel oluşturulmuş kurgusal bir karakter olduğunu rahatlıkla ifade edebiliriz. Yeni analiz ve incelemelerimiz için kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Videomuzu sonlandırırken Allah'a emanet olun. Yeni videolarda buluşmak üzere, hoşçakalın.